Herkese merhaba. The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Ben Erkan Deler. Bugün size güzel bir sıcak şarap yapacağım. Tam da sıcak şarap mevsimi geldi. Herkesin bir sıcak şarap tarifi var. Bu nasıl olur, böyle olur mu, bunun içine bu konulur mu falan asla denilmesini onaylamıyorum. Çünkü bu bir çorba gibi bir şey. İçine biraz fazla baharat atılabilir. Damak tadımıza göre biraz daha tatlı yapılabilir. Değişik bir şarap kullanılabilir. Böyle ucu açık tariflerde çok da böyle dikey yorum yapmamak gerekiyor. Benimkine yapmayın yani. Yol yapıyorum şimdiden, tamam mı? Bize ne gerekli? Tabii ki bir şişe şarap, ucuz şarap, kötü şarap, içilemeyen şarap, sirke gibi şarap. Ne varsa bak zaten onlar bile şu an inanılmaz ee, bir rakama ulaştı şu an. Sonra içine en sevdiğim kırmızı elma, portakal ve armut. Şimdi bir şişeyle yapacağım tabii ki şu, bu saatte bu sıcak şarap bu kadar çok içmeyeceğiz. Özgür, sen seviyor musun sıcak, sıcak şarap? Sevmiyor musun? Ya bak yine sevmiyor. Yine biz içeceğiz. <laughs> O yüzden daha az yapmam gerekiyor. Şimdi bir şişe şarap kullanacağım. Şarabı meyveyle önce ve baharatlarla. Nedir baharatlar? Bu baharatlar da çok değişken bu arada. Yıldız anason, birazcık muskat, bu kadar değil, daha kıracağız bunu. Sonra bir iki tane karanfil, iki üç tane karabiber ve bir iki tane de kakule atacağım. Evet, içeriklerimiz bu şekilde. Daha sonra şimdi buharlaşarak şarap alkolünü biraz kaybediyor. Ne kadar e, kırk elli derecede yapın desek de aslında bir altmışı, elli beş altmışı görmek gerekiyor sıcak şarapta. O arada da biraz alkol ka- kaybediyor. Zaten çok da alkollü değil. Biz biraz daha alkollü olsun istiyoruz. Yani sıcak şarap. Onun için içine rom veya konyak. Özellikle konyak çok iyi oluyor sıcak şarabın içinde. Fazla değil, böyle iki üç C L koyuyorsunuz veya bir dark rom. Bir shot viski de olabilir. Bourbon viski. E, o da yoksa herhangi bir alkolle biraz alkol koymak gerekiyor. Şimdi normalde şey yapılıyor. Mesela biraz tatlandırma gerekiyor ya ona. Sıcak şarap biraz tatlı, normal şarap gibi değil. E, o tat oranını siz belirleyebilirsiniz. Ben hafif tatlısını daha seviyorum. O yüzden içine birazcık bal şurubu koyacağım. Geri kalanını da likörlerle tamamlayacağım. Alkol oranını da çekeceğim. Mesela yazın yaptığımız vişne likörü. Bunun içine çok iyi gidiyor. Evet, hazırsanız başlayalım. Bir tencere alıyorum. Sonra şarabımı tencereye koyuyorum.
Yani bir şişe şarap için bu kadar çok meyve çok fazla. Çünkü bunlar şarabı birazcık da çekiyorlar. Bu arada ayva da kullanırsanız çok iyi. Ama ayva bunlara göre biraz daha fazla şarabı emiyor. Şöyle küp küp şöyle büyük büyük kessek yetiyor. Yarım elmayı atıyorum. Şöyle yarım portakalımı atıyorum. Şöyle yarım armutu atıyorum. Daha sonra şu yıldız anasonu, bir bütün olmasına gerek yok. Bütün belki bir şişe şarapta biraz daha fazla belirgin olabilir. Böyle yarısı bile olur. Karanfilleri koyuyorum. Biberleri hiç kırmadan bütün atıyorum. Sadece ısıyla birazcık e, biber aroması gelsin. Kakuleleri şöyle patlatıp atıyorum. Sonra muskat. Bu büyük bir parça. Bize biraz küçük bir parça lazım. Şu iki parça yeterli. Şu tozlarını biraz atayım, şarabın üzerinde tortu yapmasın. Sonra buradan bir çubuk tarçın alıyorum. Bir tane de çubuk tarçını şöyle kırıp içine atıyorum. Bunun da hepsini atmanıza gerek yok. Çok tarçın aromasına da gerek yok. Aromalar böyle yavaş yavaş gelse olur. Şarabı şimdi ısıtacağım. Daha sonra ısıttıktan sonra hazırken e, eklemeleri yapacağım. Altını açıyorum. Kapağını kapatıyorum. Dediğim gibi fokur fokur kaynatmayacağız. Kaynatırsak alkol kalmaz içinde. kırk elli dereceye geldikten sonra devam edeceğiz işlemimize. Evet, şarabımız istediğimiz sıcaklığa geldi. Şöyle alayım. Birazcık da fazla bile olmuş olabilir. Bakalım. Oo. Mis gibi. Ev sıcak şarap kokuyor mu Özgür? Kokuyor. Mis gibi kokuyor. En sevdiğim bu. İnanılmaz güzel ama daha hazır değil. Yani şimdi geldik oynamalara. Karıştırıp tadına bir bakayım. Evet, koku güzel. Okey. Tat değil. Daha hazır değil. Biraz daha alkolü yukarı çekmek için şöyle iki üç C L, maksimum dört C L rom koyuyorum. E, siyah rom, dark rom. Sonra şuradan üç C L vişne likörü koyuyorum. iki C L de portakal likörü koyuyorum. Sonra tadını şöyle bir karıştırıp tekrar bakıp daha sonra ne kadar şeker vermek gerekiyorsa o kadar şeker koyacağım. Daha doğrusu bal kullanacağım.
Evet, e, şeker istiyor. Şöyle bir dört C L'de bal şurubu koyuyorum. Evet, şimdi, şimdi mükemmel oldu. Sonra şöyle birkaç meyveyi de alıp içindeki meyveleri alıp çok da e, kullanmaya gerek yok. Onlar kalabilir ama dediğim gibi bunları yemek inanılmaz keyifli. Yarım kalan meyvelerden içine şöyle birkaç parça daha atmak biraz daha meyvenin taze tatlarını da gelsin. Hem görsel olarak da iyi. Şöyle üzerine de güzel koksun diye bir tane küçük bir çubuk tarçın koymak falan iyi oluyor. Bunu da arada çubuk tarçınla karıştırıyorsunuz falan. Daha biraz daha tarçın aromaları geliyor. Bayağı da keyifli oluyor diyebilirim. Evet, sıcak şarabımız bu şekilde. Canım da çok çekti şu an sıcak şarap ya. İnanılmaz güzel. Zaten şu burukluğu çok seviyorum. Burada böyle sıcaklıkla birlikte bir böyle bir tırmalıyor bu gırtlağı falan. Şarabın o buruk tatları yapıyor bunu ama burada o koyduğumuz likörler ve romun da katkısı var. Çünkü daha güzel aroma veriyorlar. Alkol biraz yukarı çekiliyor. Evet, sıcak şarabımız bu şekilde. Kışın bol bol tüketin, yapın arkadaşlarınızla. İçine başka baharatlarla kendi ee, sıcak şarap tarifinizi de yaratabilirsiniz bu arada. Bir sonraki tarifle görüşmek üzere. Kanala abone olun, arkadaşlarınıza tavsiye edin, videolara yorum yapın, likelayın, atölyeleri unutmayın. Fırsatınız varsa İstanbul'daysanız ya da İstanbul'a geliyorsanız kesin bir takvime bakın. Artık daha sık aralıklarla yapıyoruz çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.